KOSKİ Genel Müdürlüğü çalışanlarının iş güvenliğini artırmak amacıyla T S N I S O yirmi bin dört yüz yetmiş bir iki bin on üç yüksek görülebilirlik standardına uygun iş kıyafetleri tasarladı. Özellikle gece çalışmaları, yoğun sis, yağmur gibi zorlu hava koşullarında güvenliğin en kritik unsurlarından biri olan görülebilirliği kıyafetlere uygulayan KOSKİ, bu koşulları sağlayarak çalışanların ciddi kazalara ve ölümlere yol açabilecek ihtimalleri ortadan kaldırmış oldu. Yüksek görünürlük özelliklerine sahip iş kıyafetleriyle çalışanların fark edilebilirliğini artıran KOSKİ Genel Müdürlüğü, kıyafetlerde standartta belirlenen üç ana renkten neon kırmızı renkleri kullandı. KOSKİ, kurum kültürünü yansıtacak şekilde neon kırmızı rengini KOSKİ'nin simgesi olan mavi ile birleştirip yüksek ölçülerde reflektörleri yerleştirerek oluşturduğu özgün bir tasarımla Türk Standartları Enstitüsü'nden uygunluk belgesini almaya hak kazandı.